Tarihi geçmiş ürün bulundurmaktan. Beyefendi görüyor musunuz? Ceza işlem uygulayacağız size. Kolay gelsin. İskenderun Belediyesi olarak denetlememiz var. Bu ne? Bunun da kapağı açık. Ne bu ne?
Dondurmamız.
Yer misiniz? Gerçekten soruyorum. Siz bu dondurmayı yer misiniz böyle? Bununla ilgili idari yaptırım kararı tutalım. Bak aynı şekilde burada da aynı şeyler var. Ama bak böyle olmaz burası. Bak burada aşırı bir koku var. Şu an içeride de bir koku var. Bu plastik sıcakta yanmış. Bak sıcak. Görüyor musunuz? Bu böyle olmaz bak. Bak bu sağlığa zararlı bak. Bak görüyor musun beyefendi? Evet. Siz kendiniz kabul eder misiniz böyle bunu? Bak.
Yok, yok, kesinlikle.
Lavralamış bak görüyor musunuz? Size bununla ilgili idari yaptırım kararı tutanağını tutacağız. Hijyenik mi sizce?
Şu an evet. Gözden kaçmış.
Bak böyle kesinlikle olmaz bak. Görüyor musunuz? Bak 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 görüyor musun? Bak bak yuvalar var bu. Görüyor musunuz burada? Kolay gelsin. İskenderun Belediyesi olarak denetlememiz var. Bu bezleri neden burada kurutuyorsunuz? Başka yeriniz yok mu kurutma yeriniz? Şimdi toplayalım bunları buradan. İçerisinde yağ, hiçbir damla yağımızı giderimize boşaltmayacağız. Güzel, elinize sağlık. Bak bunu çok güzel yapmışsınız. Böyle bütün hepsinin kapakları var. Ayrı ayrı. Üretim tarihleri, son kullanma tarihlerine kadar var. Ama bak kapağı açılmış. Ne zaman açıldı belli değil. Hayvanlara gönderdiğin ekmeği buraya niye koyuyorsun? Bu burada olmaz. Bunu çıkartalım buradan. Bak bunlar da çok sıcakta sıcağa maruz kalıyor. Bak bunlar sıcak. Kapakları kapalı olacak. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Bak bu çok güzel. Ya STK'larda herhangi bir sıkıntı yok. Evet uygun. Gayet olması gereken bu. Ketçapla bulaşık yıkadığınız yer, bak gıda ürünleri aynı yerde olmaz. Bak bunların tarihi geçeri bir ay olmuş. Tamam bunları imha ediyoruz. Arkadaşa söyledim buradaki paslı ürünleri değiştirelim.
Evet.